Evet, hepiniz hoş geldiniz. Ben Egemen. Bugün daha değişik bir formatla karşınızdayım. Bugün Need for Speed oynayacağız. Need for Speed hangi serisiydi bu? Most Wanted. Need for Speed Most Wanted oynayacağız. Grafikleri biraz güzel de hoşuma gitti. Normalde de ben oynuyordum. Sizlerle de biraz bu oyunda anımız olsun istedim ve bu kaydı açmaya karar verdim. Ses fazla geliyor olabilir bu arada, ben kısmıştım ama birazcık daha kısalım. Şimdi ne olur ne olmaz. Sonra duymadık falan. 30 yeterlidir. Zaten çok çıkıyor. Şimdi güzel mesela bence. Benim kulağıma az geliyorsa da herhalde benim sesim iyi geliyordur oyuna göre. O zaman hadi bir gazlayalım. Şuradan yola bağlanayım. Bak polis de var. Bir de polise sataştık mı tamam. Şöyle hemen. Polis yukarıda. Yol birleşiyor mu? Birleşiyor. Dur oğlum. Tek arabamız da GTR değil bu arada. Daha farklı arabalar var. Onları da birazdan göstereceğim. Şu polise biraz uğraşalım.
Dispatch, I'm en route 42. My unit is taking damage.
Polis geldi. Güzel. İki tane.
Copy that. Duty has authorized code 3 at this time.
Dispatch, no problem. Can you update MDT with details of that suspect?
Vehicle is described as a GTR. Check your MDT.
Geçiyoruz onu.
Details describe a blue Nissan GTR.
Şu an geçmek istemiyorum gelsinler diye. Mecbur geçtik.
Dispatch, I lost eyes on that code 3 pursuit suspect.
Yapacak bir şey yok. Önümüzde var bir tane. Tamam, güzel.
Any units in area, report sightings of wanted suspect. Commence standard search pattern, over.
230 vurdurduk.
Units are being
240 oldu.
Dispatch, I just lost contact with the pursuit suspect.
Nitro ile bir yandan basmaya çalışıyorum sürekli de.
10-4. Units commence standard search of pursuit perimeter, over.
Üst düzey hız yapamıyorum ya. Bu yollar çok virajlı.
Dispatch to all units in code 3. Supervisor is suspending search. Return to duty.
Şu tünelden çıkınca kör olma olayını hiç sevmiyorum. Gerçek hayatta da var bu ya. Abo. İyi tutturduk, tamam. Normalde ben bu kadar şanslı süremem de bugün bir şans var bende. Hiç istediğim gibi kaydırmadı arkayı ya. Tuttu, sürekli tuttu ama. Bırakmadı hiç. Şimdi de gaza oturmadı, bilmiyorum. Daha ışık ayarları oluyor arabada.
Şöyle değişik değişik hareketler. Ondan sonra şuradan hemen hızlı menü açalım. Araç değiştire geçelim. Ne öyle oynayalım, ne öyle oynayalım. Şöyle oynayalım ya. Koenigsegg oynayalım. 6. Most Wanted yarışıyla aldık bu arabayı. Ya oyundaki en son Most Wanted araba buydu. Most Wanted araba. Bunu da aldık. Biraz bunu da göstereyim. Bu da güzel gidiyor. Ha burada siz Nissan'daki kilometreyi gördünüz mü? Yani 500 kilometreydi yani. Bunlara bakın, hep bunlar hepsi düşük. Maksimum 100 kilometrede bulabilirsiniz. Nissan'dan sonra arabalarını. İyi kurtardık. Güzel. Bak buna çarptık ama maalesef.
All units now in pursuit of speeding vehicle.
Aslında orada amacım şeydi, polise çarpmaktı da.
Copy that. Advise of suspect details.
Hiç bilerek direksiyon kırmadım.
Additional units will be assigned.
Baktım hızımızı yükselttik. Dedim bu kendisi gelir. Ve dediğim gibi geldi de.
10-4, we're going to need a vehicle description as soon as you can, over.
Yeah, that suspect is Koenigsegg.
10-6, update will follow. Situation update requested.
Dispatch, whatever this guy's problem.
Lan oğlum sen oradan nasıl dönemedin ya? Sen oradan dönmen gerekiyordu. Bak hayır. Düzel çabuk.
All units, description update.
Düzel. Oğlum düzel.
Suspect update.
Be advised, we now have code 3 suspect in custody.
Bilerek mi yapıyorsun ya? Normalde hemen atar yola, atmadı bu sefer ya.
Pursuit complete, over.
Neyse. Şimdi yine bir araba değiştirelim. Pagani ile oynuyordum. Pagani de var. Pagani.
Auto log alert.
Pagani de güzel aslında ya. Bakın şu bir saniye. Arabayı çarptık, bir saniye çıkartalım buradan hemen. Hani şu rüzgarlığa dikkat edin. Bakın egzozun orada, dörtlünün orada. Egzozla farın oraya bakın. Rüzgarlık dönüş açısına göre değişiyor derecesi.
Bu yönünü seviyorum arabanın ya. Seviyorum da bu da çok hızlı tutuyor yolu. Şey yapıyor yani. Tam ayarlayamıyorum bunda. Hani yere yapışıyor. Öbür arabalar gibi kaydırma hissiyatı falan yok. Sağlam oluyor bu. 300 olur mu burada? Olmaz. İmkanı yok. Çok güzel bir kaza oldu. Vallahi bunu beğendim. Hatta size şöyle Most Wanted arabalarımı da göstereyim de yarışacağım. Hepsi tamam bende. Tek şu M3 GTR'lar falan yok. Onlar şeyden dolayı oyunun premium sürümünü istiyor. Premium sürümünü de ben alamıyorum. Yoksa R34 falan da vardı oyunda. İşte paralı be. Çok pahalıydı. Fiyat farkı çok olmasaydı alırdık da. Fiyat farkı çoktu. Çarpalım, önde mi kıralım? Önde kıralım. Hadi.
Code 3, Code 3, I'm in pursuit of a 1042.
Copy that. Keep advised of pursuit.
Çok güzel.
I will assign units to assist.
Yiyin birbirinizi oğlum hadi.
Dispatch, I'm rolling on that call, but I don't see any suspect details on my MDC. If you got to make a model.
Vehicle is a Pagani. Wanted call is for a silver Huayra.
Bir tur oradan devam.
Duty is requesting.
Lan çok değişik mekanikleri var ya. Hani uzun süredir oynamadım da bu kadar uçmuş olamam oyunu.
Time for you.
Aa, sıramadım bir saniye.
Heading dispatch roadblock in position.
Hop.
10-4, you have go to continue.
Orada şey var. Çevirme var.
Code 3 copy, please comply.
Barikat. Yine geçemedik.
Suspect hit the roadblock. We have major damage down here.
Hızlandıramadık yeterince.
Watch for traffic. Dispatch, I just lost the suspect I was pursuing.
All pursuing units, commence grid by grid. Advise on progress, over.
Gelmiyorlar. Bitti mi bitmedi daha.
Dispatch, have we got units on that last known heading? Be good to know if the suspect's ahead or doubling back, over.
All search units, additional perimeter units are now in place, over.
Gelmiyorlar, tamam. Geliyordu o sokaktan geri de.
Dispatch to all units in code 3, supervisor is suspending search.
Bitti artık.
Return to duty.
Ben daha çok şey seviyorum ya. Böyle sedan araçları seviyorum bunlardan daha çok. Böyle sportif kupeler falan bana pek hitap etmiyor. O yüzden ne yapıyoruz? 65 burada, tamam. O yüzden bir de Mercedes'in tadına bakıyoruz. Bunda da ben çok oynadım. Bu da güzel araba. Çarpmadan geçmeye çalıştık da. Ne olur ne olmaz. Arabanın yanı çürüdü bitti ya. Şöyle biraz hızlandıralım arabayı. El freni tutunca böyle çok sıkı yapıyor arabayı. Tam kendine bırakamıyor yani. Hızlıca bir yarış yapalım mı? Öyle bir şey yok. Bunu yapamıyoruz. Bunu bir deneyelim. 2 kilometrede demiş. Sıkıntı yok ya, gideriz tamam.
Birazdan burnout atarak yarışı başlatacağız da. Şimdi ağzım ne zaman açsam bir kaza oluyor ya. Yeter. Şimdi bakalım bakalım. Bu arada şu andaki Most Wanted araçların hepsi var bende, haberiniz olsun. Sadece bu yayın, ay pardon yayın diyorum. Sadece bu videomuzda işte ben kendime böyle rastgele araçlarda takılmak istediğim açtım böyle. İsteğim oydu, onlara takılmak istiyordum. Uzun süredir oynamadım zaten. Oynayışımdan falan belli oluyordur yani. Bir tane R8 var yanımızda. Şöyle geçelim. Bu yarışı yaptıktan sonra bitiririz videoyu. Şunları bir geçelim de önde bir tane daha var, hadi. Ver beygirler usta, ver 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 ver. Hop. Çok işten almaya başladı virajı ya. Hop, aferin sana. Kestirmeye çalışırsan öyle olur. Kestirmeden gitmeyeceğim. Oğlum ağaca çarptık, ağaca ağaca. <laughs> Ağaca çarptık lan, aklıma nereden neler geldi. Dur şu yarışı toplayalım da. Kardeşim virajı yavaş gitmeyeceksin. Arkanda ben varım, Allah Allah. Bir tanesini daha iptal ettik. Çok güzel. Bak tersten geliyor. Aldık, yarış bizde. Kesin bizde.
Evet, dem çeşit abi. Bakalım. Takalım arabaya, takalım. Ha, neymiş? Bir saniye hemen bakayım ne olduğuna. O kadar üst düzey bir İngilizcem yok. O yüzden çeviriden bakıyorum. Dayanıklılığı arttırıyormuş.
Autolog alert.
Hop, tut yolu. Tamam, aferin. 300'ü vurduk. Tamam. Zorlasak vururduk da ben bilerek bıraktım gazı. Şöyle hemen gidelim. Buradan da bir yan verelim. Bir de tünel yaptık mı minik bir şey. Interstate 95'ten bir çıkalım. Replay Point'e girelim. Şuradan hemen hatta tamirciye verelim. Bir saniye, bu sayılmaz, çarptık. Araba siyah en güzel halindeydi de çarptık maalesef. Yine çarptık da bundan bir şey olmaz herhalde ya. Bakayım hasar var mı? Hasar yok. Şöyle yan yana bir poz alayım arabalardan. Bir saniye ben bir gireyim. Olmuyor. Şu kalsın. O arada burada son verelim.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha başka videolarda görüşmek üzere. İstediğiniz daha çeşitli oyunlar olursa veya beraber eğlenmek istediğiniz oyunlar olursa yine yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Alt tab'la geçelim. Windows almadı. Görüşürüz.